Abi diyorlar ki şu petekli şifa diyorlar petekli. Biz de şöyle aldık. Yapıştır. Ah.
Allah Allah. Bu ne lan?
Böyle yapraklı olsun he. Böyle soslu olsun şöyle. Şifa dolu yapraklar. Kırkat böyle olur. Etli olur. Kulaklı olur. Sağ ol baba. Bak gel abi. Baldo pirinci gör abi. Baldo. Bak. Her bir tanesi görüyor musun? Tane tane. Ustalık işi bu.
Niye kardeş sana konuşuyor? Ben orada sen varsın. Arada orada patlatırım ha.
Evet. Geldik mi şırdanımıza? Hop. Allah Allah. Hastayım dediler. Arif Usta'ya gel dediler. İyileşmek istiyoruz dediler. İlaç var mı dediler. Allah'ın izniyle şifa Allah'tan, vesile bizden, bir atom karışık yiyene şifa. Gelsin bir şifa dolu şerbetimiz. Abi en az 3 kişilik koskoca atom tabağı. Şırdan var, karın var, kırkat var. Hepsi içine 200 TL. Urfa sana küsmüş, ne haberin olsun. Acı yemişsen kardeş.